on sekiz yaşındaki Mertcan Tuncer on bir gündür bulunamadı. Babası Mahmut Tuncer bir T V mikrofonlarına konuştu.
İzmir Çiğli'de yaşayan Mahmut Tuncer, oğlu Mertcan Tuncer'i arıyor. on bir gün önce babasına tuvalete gidiyorum dedikten sonra bir daha dönmeyen Mertcan Tuncer'den hala haber alınamadı. Mahmut Tuncer ve oğlu Mertcan Tuncer'in özel gereksinimli bireyler oldukları öğrenildi. Ölen annesinden kalan evde yaşamaya çalışan ve eşinin terk edip gittiği Mahmut Tuncer, durumunun kötü olduğunu ve iş aradığını vurguladı. Mahmut Tuncer açıklamalarına bir an önce oğlunun bulunmasını istediğini fakat kimsenin ilgilenmediğini söyleyerek devam etti.
Dedi ki baba ben dedi su aldım. Camiye tuvalete gidiyorum geleyim. Tuvalete gidiyorum. Yok. Açlığını veriyoruz, eşeğini veriyoruz. Abi bütün kolu komşu hep görüyor. E, ihtiyacı yok hani bir şey, bir şeye de ihtiyacı yok ha. Niye böyle bir şey yaptı? Ben ilk defa böyle bir şey yaptı. Niye böyle bir şey yaptın? Sesimizi duy. Hani bir şey de. Baba ben yaşıyorum, ben sağım. Dün savcılığa gittim. Polisler hiçbir şey yapmamışlar. Savcı bana dedi ki aramana gerek yok dedi. Anladın mı? Ben niye aramayayım ben? Yok abi hiçbir yerde yok ya. Özel çocuk ya.
Rahatsızlığı neydi?
İşte zihinsel engelli olarak geçiyor, anladın mı? Yaşıtlarından altı yedi geride. Zeka sorunu var. Değil mi? Devlet büyüklerinden rica ediyorum. Bize yardımcı olun. Bak karakola gidiyoruz. Karakola bizi ayar ediyor. Karakola bize ilgilenmiyor. Bak savcılığa gitti, daha karakolda hiçbir dosya intikal edilmemiş. Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan rica ediyorum. Beni işe alsınlar. Benim oğlum bulunsun. Ben başka bir şey istemiyorum. Benim oğlumu bulun, devlet büyüklerinden rica ediyorum bak.